Evet. Merhaba arkadaşlar. Şu anda Millet Bahçesi'ndeyiz. Davut kardeşim çekiyor. Sardalya geliyor. İstavrit geliyor. Evet Davut kardeşim.
Arkadaşlar sardalya günü.
Bugün sardal, sardalya yani yapacağız bugün.
Bu hamsi oldu değil mi şimdi? Sardalya.
Sardalya istavrit.
Sardalya.
Arkadaşlar geçen hafta Salı günü Rumeli'deydim. Güzel balıklar yaptım. Güzel de video çektim. Ama maalesef yayınlayamadım. Yayınlayamadım. Niye yayınlayamadım? Denize, Recep Baba da burada. Denize düşürdüm telefonumu Aşiyan'da.
Sardalya.
Artık Hamit Muti olarak da girebilirsiniz ama şu anda Dedeler Balıkta, Dedeler Balıkta olarak kendimizi şey yaptık, ifade ediyoruz. Bizleri izlemeye, bizleri beğenmeyi, abone olmaya davet ediyorum. iki yüze yaklaştık arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyeceğiz. Şöyle göstereyim ilerideki merayı da. Arkadaşlar orada yemli atıyor. Kimi kefale atıyor. Balık bugün burada çok nazlı. Lodos. Lodos var. Rüzgar denizden esiyor. Çok soğuk. Kuru ayaz var ama millet geziyor arkadaş. Davut kardeşim burada asılıyor. Gördüğünüz gibi balıklar bu şekil. Bazen bir tane, bazen iki. Üç tane bir kere geldi. Çok nazlı geliyor balıklar. Epeydir video atamıyordum. Sonra bir telefon aldık. Mecbur kaldık. Telefonsuz olmuyor. Şimdi bu telefonla çekim yapmaya çalışıyoruz. İnşallah ileride bir GoPro diyorlar. Ondan da almak bize nasip olur. Davut kardeşimi güneşte bıraktım. Şuradan çekmem lazım.
Yok yok.
Olsun. Bir dahaki sefer olur Davutçum. Buradan daha güzel çekiyorum seni. Böyle daha iyi gözüküyorsun.
Bugün soğuk bugün arkadaşlar.
Oltayı bile zor tutuyoruz. Muti Bey'in
Kuru ayaz var.
Muti'nin ricası üzerine geldik.
Evet. Epeydir aradan atamıyorduk. Sen Kayseri'deydin.
Evet.
Ben Asiyan'a gittim sen o zaman. Seninle en son telefonda konuştuk. Telefonu düşürdük.
Zaten
Telefonsuz kaldık. At bakalım, bir de atışını çekelim.
evet, biraz bu çaparları çıkartalım.
Şöyle atışını bir çekelim şöyle güzel.
Çaparlarımızı alalım.
Bir tavalık balığımız var şu anda. Bir tavalık var. Bir tava daha yaptık mı tamamdır. Cana babaya yeter. Güzel bir atış yaptın. Hadi bakalım. Şimdi konuş.
Muti Bey, sardalyamızı aldık herhalde.
Öyle mi? Hadi hayırlı olsun. Gelsin. Benim olta orada dursun. Evet. Davut kardeşim oltayı yatırdı.
Evet, sanki bir tane var.
En azından bakalım ne geldiğine bakacağız.
O iki tane istavrit geldi.
Evet. İki tane, iki tane istavrit mi? Evet. Evet.
Evet Muti Bey.
Evet, istavritler geldi.
Yani biz profesyonel olarak Recep Baba ben çalışıyorum oturuyor.
Bu sefer istavrit geldi. Evet. O ben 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 oturuyorum, video çekiyorum.
Evet, çok güzel.
Çok güzel. Hadi bakalım.
Böyle devam et Muti'ciğim.
Balıklar normal arkadaşlar. İstanbul'un balığı gibi takoz değil. Ama güzel balıklar.
Ama idare eder yani bu Cano Baba yiyecek için bunları.
İdare eder. Evet. Recep Baba kendi kendine burada yemli bir şeyler yapıyor ama top taktı. Attı bakalım. Ne yapıyorsun? Atacak mı yapacaksın? Yemli. Tak oraya. Tak orada, gelirse zaten belli olur. Abi şeye, ağaca tak. Veya şuraya koy. Şuraya koy, getir bak buraya. Kedimiz de burada. Şuraya koy işte abi. Şöyle. Ha, yatır öyle. Gelirse zaten vuracak. Gidelim Davut kardeşime. Recep Baba sistemi değiştirdi. Boş durmuyorum. Ben şimdi biraz video çekeyim.
Çok basit. Recep Baba bu çekiyor be abi.
Video çekeyim bakayım ne var ne yok.
Oğlum ben profesyonelim ben.
Atamıyoruz. Arkadaş biri resim çekecek ki, video çekecek ki ben de olta atayım.
Ha?
Ben sen atıyor mu abi abi?
Var mı balık? Balık var mı balık? Aşağı indin.
He?
Kayalara indin, balık var mı?
Var.
He, varsa tamam.
Ben boş, boş çekmem oğlum, ben profesyonelim.
Tamam canım, sana bir şey demiyoruz. Sen zaten eskiden de profesyoneldin. Biz amatör balıkçıyız kardeşim.
Al koçum, ikisi gözüktü.
Evet. Bu sefer de istavrit. Evet.
Evet.
Evet. iki tane istavrit daha geldi.
Dedeler çalışıyor mu?
Tamam. Dedeler çalışıyor. Dede çalışıyor dede. Azra yemiyor senin torun.
Yok.
Benim torunlar da yemiyor ikisi.
Niye bu torunlar böyle?
Ama şey yiyor. Recep Baba'nın torunu yiyor.
Maşallah Recep Baba alıştırmış.
Alıştırmış. Yemezsem demiş seni gezdirmem parka, öyle kandırmış. Recep Baba asılıyor.
Recep Baba, dedeler çalışıyor mu?
Recep Baba asılıyorsun. Yok mu? E niye asılıyorsun o zaman? Davutçum gene attı. Ben de atayım bakayım.